Aziz Türk milleti, dünyada ve birçok ülkede kalkınma hamleleri sürekli olarak kırsal alanların aleyhine, kentsel alanların lehine gelişmiştir. Ancak kırsal alanlar kalkındırılmadan kentsel alanların rahatlamayacağı ve kalkınamayacağı ortadadır. Kırsal kalkınma ise kırsal toplumun sosyo-ekonomik statüsünü ve yaşam kalitesini geliştirmesini ve kır-kent arasındaki gelişmişlik farklarının azaltılmasını gerektirmektedir. Kırsal kalkınma, mekansal, iklim şartları, sosyo-kültürel, ekonomik ve kurumsal stratejileri içermektedir. Kırsal kalkınma, güvenli kentler gibi güvenli köylerin inşası ile mümkün olmaktadır. Kırsal kalkınma için birçok görüşler ortaya atılmıştır. Hatırlayacaksınız, bunlar tarım kentleri, köy kentler, köye dönüş planları, merkezi köyler, köy kümeleri, kırsal kalkınma merkezi yerleşim modelleri ve benzerleridir. Bu modellerden hangisi tercih edilirse edilsin mutlaka kır-kent ikileminin ve farkının büyümesini azaltacak, kırsal hayatı cazip hale getirecek teşvikler gerekmektedir. Birçok sektörde, imari planlamalarda, bilimsel kredi teşvikleriyle köylerde açılacak yeni iş alanlarıyla bu imkanlar genişletilebilir. Kırsal kalkınmada tarım, hayvancılık, kooperatifçilik, pazarlama ve ihracat sektörü asla ihmal edilmemelidir. Maalesef Türkiye'nin geldiği nokta yüzyıllardır Anadolu coğrafyasının verimli toprakları ve zengin hayvan türleri artık fakirleşmeye başlamıştır. Hatta bu sektörlerin yerli Türk halkından yabancıların eline geçtiği gerçeği de dikkatlerden asla kaçmamalıdır. Yaşadığımız deprem faciası ile köylerde ve kentlerde yapılması gereken yeniden imar projesinde bu hususun da göz önünde bulundurulması gerekmektedir. bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren köyden kente göçün artarak devam etmesi bugünkü büyük sorunları da beraberinde getirmiştir. Bu sorunları tekrar gündeme getirmek ve çözmek zamanı gelmiştir. Atatürk'ün İdeal Cumhuriyet Köy Projesi savaştan yeni çıkmış bir milletin kırsal alanlarının sosyal kalkınma ve sosyal hizmet ilişkileri açısından geliştirilmesini öncelemiştir. Bu ve benzeri projeler sayesinde yeniden kırsal kalkınmanın sağlanacağı güvenli köyler, güvenli kentler inşalarıyla birlikte Türkiye'nin milli güvenliğinin kırsal alanlar ile kent alanlarında yeni baştan gözden geçirilmesi gerektiğidir. Hepinize saygı ve dostlukla.